Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya ve fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine modumuza doğru atladık. Bakalım bugün başımıza neler gelecek bilmiyorum ama bu sefer bir değişiklik yapıp şu mamutun buraya atlayacağım. Buradan da silah çıkmadı lan. Oğlum burada buraya atlamıyorum bir dakika. Hop. Sen kim dayı? Ne haber?
Sen adam olmazsın.
Bence ben bildiğim yerlere atlamam daha iyi ya. Ne diyorsunuz bu konuda? Bence de ben haklıyım bu konuda. Valla ben bir daha geliyorum lan. Bekle lan. Günlük koruma var.
Ne yapmışlar sana oğlum? Garip olmuşsun lan sen. Cidden korkmuyor ölmekten ha.
Günlük koruma yok da bu kademe kartları var ya, ondan var. Dur bir daha gideceğim. Beni vuran nerede vurduydu? Şu mamutun orada vurduydu. Mamut sağda kalıyor lan. Mamut burada değilmiş. Ben burası sandım ya. Neyse hallederiz. Sıkıntı yok. Ben şuradan bir sağa doğru bir kayayım bakayım.
Tamam tamam.
Beni vuran var ya vuran. Ondan intikam alacağım. Gel buraya. Kaçma. Ya ona binme işte ya. O yok. Hile hile ben saymam. Kanka ama hile yapıyor. Bana ne? Haksızlık bu bence. Ne diyorsun bu konu hakkında? Ayıp değil mi lan? Hayır, adamı da göremiyorum bir anda. Hain pusu yapıyor burada ya. Bence o da beni göremedi diyeceğim de oğlum kör olması lazım onun için. <laughs> Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Şöyle tamam. Elimizde oyunda en sevdiğim silahlardan Uzi var. Bakalım Uzi ile neler yapacağız. Biri burada. Oy, Uzi dedi ki.
Yüzde yüz senden yakışıklıyımdır.
Ne dedi ben de bilmiyorum. Ee, neredesiniz kardeşim? O taraf dolu. Uzi raconu koydu. O tarafta takılıyorlar. Hayır ben yürek yedim herhalde. Tekrardan moda geldim. Orası ayrı bir konu da neyse. Ortanın açılmasa daha çok var. Burada loot mut da kalmamış ki alak diyeceğim. Her şeyi aldı, yedi bitirdi. Burada bir tane M dörtçüğümüz var, onu alayım. Oh yarası mis gibi loot buldum. Şuna bari bir uzatılmış ver la. Hadi la. Vallahi bari bir tane uzatılmış ver de yüzümüz gülsün. Onu da vermiyor. Hain oyun ya. Ne olacak sanki bir tane Uzi'ye uzatılmış versen? Ne kaybedeceksin? Beni mutlu edeceksin. Ver gitsin, niye beni yoruyorsun ki? Verme de hain. Neyse o zaman ne yapalım?
Ne bileyim abi.
D B S almadım mı peki? Aldım bu arada, hadi gidelim. Gelin lan buraya.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Aga buradan gitmesi de dert ki. Arabamız yok. Mamutu kaçırdılar. Biz nasıl gideceğiz buradan?
Ben daha fazla burada fight atmayı düşünmüyorum ya. Onlar orada aralarında böyle halletsinler. Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Tabii canım.
Ben buradan buggy'yi aldım. Kaçıyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet siz. Kendinize iyi davranın efendim. Bu arada sizlere zahmet, eğer ki hala videomuza like bırakmadıysanız aşağıdan bir like bırakarak destek olabilirsiniz. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Attığınız her iki yüz elli like için ekstra bir rank maçı atıyorum, haberiniz olsun. Olur da bu videoya beş yüz like gelirse bir sonraki videomuzda üç rank maçı olacak. iki yüz elli like geçerse iki rank maçı, bin like atarsanız da tabii ki de bin like atarsanız dört adet rank maçı sizlerle olacak efendim. Ama bin like'ı hala henüz göremedik. Atarsanız görebiliriz. Size kalmış bir şey. Atarsanız ben de size rank maçı atarım, ödeşiriz yani, sıkıntı yok.
Bir geliyor, bir gidiyor. Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor.
Aha önde bir tane bot gördüm, kulübeye girdi. Oy, D B S tek attı. Dedi ki ikinci mermiye gerek bile yok dedi. Gördün mü D B S'in raconunu? Bence şu an videonun bu kısmını izleyenler şey diyor: Ferdi D B S aldı, kesin ölecek.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bence öyle diyorsunuz ama sizi yanıltacağım lan. Sizi yanıltacağım oğlum. Bekleyin, seyredin. Ölmeyeceğim lan. D B S ile ben bu maçı winleyeceğim. Ama P doksan ya da M G üç vurursam direkt çökerim. Şimdi solda drop var kardeşim. Ona da gitmeyeyim ya. Şimdi adamın elinde tehlikeli mehlikeli bir şeyler vardır. Ne gerek var? Biz normal, masum bir şekilde normal lootlar olan insanlarla oynayalım. Şimdi belki de A M R falan atar kafamıza, gerek yok. O kadar değil. O kadar değil hocam.
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Aşağıdaki araba üretme yeri açılmamış. Buradan bir tane araba üretelim kendimize. Çünkü bizim buggy'nin hem yakıtı bitiyor hem de Dotke candır ya. Öyle düşün aga. Dotke candır. Dotke kalp ben. Beşliymiş. Dedim yani S on iki mi? S on iki mi daha iyi? D B S mi daha iyi? Çözemedim ki. İkisi de vurmuyor. İkisi de tek atmıyor. Biri daha fişek attı.
Yani hep böyle kanka olduk yani. Yani.
Harbi diyorum ya. İkisi de birbirinden kötü. Ya ben hangisi daha iyi bulamadım henüz. Bulursam bir gün size söylerim, dert etmeyin. Evet, bugün de Pochinki'mize. Oy, D B S'i gördün mü? Kaç metreden tek attı o öyle? Ya bu D B S yapıyor işi ya. S on iki neymiş oğlum D B S varken, hayırdır? Bak beş yüz metreden tek atıyor, siz düşünün. Bence oyumuzu kime kullanacağımız çok belli. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Ya şunu da bot sanıyorum. Adam sanıyorum. Ee çıkmaz mı bir kere daha? Bu kadarcık mı? Koskoca Pochinki'de bir tane mi adam vardı, dönemedik. Dönemedik asla. Ben gidiyorum, başka yok. Evet. Çok böyle mantıklı şarkı sözleri değil miydi? Bence de öyleydi. Hadi gidelim.
Ha, sen böyle sanmaya devam et dostum.
Burada var mı peki? Kapılar falan açık. Yeni sezon gelse de az yanlasak ya. Harbi diyorum. Beta'ya girmeye üşeniyorum. Normale gelirse işte girdiğimde yanlarım. Bence birçok kişinin de hoşuna gidecek o özellik. Eğer vazgeçmezlerse, sapasağlam getirirlerse tabii. Hadi la, bir tane adam yok mu? Aha, duydum.
Dayı ne yapıyorsun dayı? Oy, ne koydum D B S öyle. Öf. Ben sizi yanıltacağım demiştim oğlum, hayırdır?
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Ya şunu atmasan ne olur sanki, hani onu nasıl yapacağız kardeşim? Öyle şeyler yapma lütfen. Şimdi bence Toki doludur, ne diyorsunuz? Buradaki mamutu kaçırmışlar, çalmışlar. Toki de şöyle merdivende beni bir vursalardı rahatlasak değil mi? Çok gezindim. <laughs> Mamut ileride. Harbi diyorum. Orada bence biri var. Ne diyorsunuz? Yoksa mamutu bırakmış mı? Gel lan buraya. Oy dedi ki hop. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tamam beyler, bu kadar D B S yeter. P doksan gördüm ben orada. Mermisi varsa P doksana geçeceğim. Nasıl lan? Bizon muymuş o? Ben P doksan sanmıştım bu arada. <laughs> Biraz mutlu olmuştum biliyor musunuz? Dedim aha Ferdi. İstediğimizi bulduk. Ama hayallerimiz yıkıldı. Ya şimdi D B S sesi kör etmeden kurtulaydım iyiydi. Başıma bela gelecek, vuramayacağız. O kadar laf ettik, o lafın altında kalacağız bak harbi diyorum. O yüzden ve yol yakınken bir drop loot'u bulabilirsem alıp kaçacağım. Yeter oğlum, altı kill aldım D B S'te, daha ne yapayım? Tabi birkaçını Uzi ile aldık da çaktırmayın. Dağda bir tane mamutumuz var. Zaten mamutun olmadığı yer yok ki. Haritada beş yüz tane mamut var. Aha. Sen kimsin, necisin? Oy, gerçek adam olsa ölmüştü bu arada. Ama bot. Ama sonuç olarak o da öldü. Baksana bot bile D B S çekiyor. La neredesiniz la? Niye kimse yok la? Kardeşim bak, başıma bir iş gelmeden bana bir P doksan M G üç verin ya. Allah Allah. Niye böyle yapıyorsunuz beyefendi? Şimdi yeni arabamı aldım. Ekrana bir tane video bırakacağım, tamam mı? Siz bu saatten sonra ne yapacağımızı anlayacaksınız. Ben kaçıyorum.
Çok geziyorsun Erdal. Çok gezenin ayağına bok bulaşır.
Aha, ne yapıyorsun lan? Ben bir yerden bir şey yedim ama ne yedim ben de bilmiyorum. Evet, e, o sözün, o videonun gerçek olacağını birazdan, yani bir birazdan ne oğlum, az önce gördünüz işte ya, ben gidiyorum. Yeter, çok gezdik. Yalnız dot de dot g. Bana bir tane bundan alsana.
Arabamızı buraya getirdik. Güzel tatlı bir şekilde park ettik. D B S'imizi reloadladık. Yukarıya yavaşça çıktık. Aa, kimse yok. Çok üzüldük. Yat. Yılan yap, Fatih olacağım.
A few moments later.
Bir tane buggy geldi. Kardeşim bak ben burada yatıyorum. Durma git. Sen demeyin. Durdu. Durmadı. Oğlum karar ver, ya duracaksan dur ya gideceksen git. Bence aşağıdaki evde. Sende de mi D B S vardı, ben mi yanlış gördüm? D B S A K M oynuyor oğlum adam, hayırdır? Tamam, bundan da kurtulduk kardeşim. Ya beni bir salın ya, ben evde masum bir şekilde yatıyorum, Allah Allah. Google'da ben geziyordum ne güzel yan ekranda. Şöyle bıraktım. Tamam. Bana bulaşmayın oğlum, ben kimseye bulaşmıyorum. Ben buraya bıraktım cihazı, gittim. Oy gel lan buraya. Oy. Üç kask taptaze. Şunu at kardeşim, bu ne, yeniyor mu ya? Lan motormuş o. Tehlikeli yılan seni. Seni gidi fındık kıran. Bu neyci? Bu herhalde şu ölen. Herhalde. Şimdi yüz lira para var. Tank çağırayım mı? Yapayım mı öyle bir çılgınlık? Yaparız. Ama nasıl yaparız o biraz şüpheli. Gideceğim. En dolu yerden fişi alacağım. Çıkacağım, kaçacağım, çağıracağım. O biraz sıkar bu arada ya. Harbi diyorum. Ama çağırsam güzel olur bence şu an. Neyse beyler, çok yaşadık, ölelim mi? Yatma kuzum yere, ayakta oyna. Senin ayağın yok mu? Niye yatıyorsun hemen? Ben size demedim oğlum D B S'le bu maçı winleyeceğim diye. Dedi. Sonuç olarak ben hala D B S'le hayattayım ve hala D B S'le kill alıyorum. Bence mantıklı. O at oraya gitmiş. Ya sen de kükreyip durma orada ya. Başımı ağrıtıyorsun. Oy A M.
altı x var mı lan? Yokmuştu. Bir altı atasım geldi ona. Kaçma çocuğum, kaçma. Beyler ufak bir yedik sanki diyeceğim de yelek yok oğlum ortada. Bizim yelek gitti. Yeleğimizi kırdılar. Kırdılar da kırdılar. Lan atlayamıyorum. Şimdi adam oradan A V M ile çalacak kili. Böyle şekilde çökecek. O değil de şaka maka ben nasıl on beş kill aldım lan? Harbi ha. Bak ciddi soruyorum, ben nasıl on beş kill aldım? Neye göre, kime göre? Arkadan biri daha geldi. Bot kardeş. Oy bir kill daha. Neyse beyler, ben bir ölüp geliyorum. Artı otuz. Hızlı bir şekilde tekrardan modumuza atladık. Bu sefer bildiğim bir yere atlayacağım. Az önceki o mamuta atlama hikayesini yapmayacağım. Oradan oraya zıplayamadığı için ben öldüm kardeşim. Oradan oraya zıplasaydı ben ölmezdim. Bana ne? Evet, oraya çıkamadık. O zaman buradan bir tane pompalı ver bana. Oo, severim. Kolsuz. Bir saniye beyler. Tamam, şimdi savaşabilirim. Ne yapıyorsunuz oğlum? İki kör takılıyorsunuz. Körler sağırlar birbirini ağırlar. O Groza mı, ben mi yanlış duyuyorum? Adam Groza'yı nereden buldu lan? Oyun maç başı Groza veriyor da benim mi bundan haberim yok? Nasıl lan? Moddan Groza çıkmıyor ki oğlum, daha orta bile açılmadı. Bu işte bir terslik var, daha da hayırlısı. Neyse ben hızlı bir şekilde bu tarafa doğru atladım. Hatta şöyle paraşütü açayım, şuraya kadar süzüleyim. Oradan hemen bir sıfır kilometre araba üretelim. Bizim kolsuz ikinci kez öldü daha. Bence sağlam bir eksi yedi, ne diyorsunuz bu konu hakkında? Hayır, benim niye elimde gene Uzi var ya? Ya ben sevmiyorum diyorum. Hani derler ya, sevmediğin insan burnunun dibinde. Aynen aynen, hiç fark yok. Hala benim burnumun dibinde, bir kurtulamadım gitti bundan. Burayı biri lootlamış.
Burnuma vurdular, burnum ağrıyor, burnuma vurdular, burnum ağrıyor.
Uzun bir zaman sonra Livik'e atladım. Evet, bayağıdır bu arada ben Livik oynamıyorum. Ve dedim neden Ferdi bir Livik girmeyelim. Bence mantıklı bir tercih. Ne diyorsun bu konu hakkında? Ya gene mi Kar doksan sekiz? Oğlum geçen girdiğimde de bunu verdiydi. Yapma ya.
Anlıyorum.
Bu arada dünkü videomuza yine iki yüz like gelmemiş hocam. Bu like'larda bir sıkıntı var bu aralar birkaç gündür. Ne oldu bize? Bittik çöktük sanki. Ya hay uzine. Ben neyse buraya bir lootlayayım. O değil de ilk maç fena satış koymadık mı? Bence koyduk. O, o maçı çok rahat bence winleyebilirdim. Niye öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Hani inatla böyle A V M'ye kafa tuttum ya orada. İnatla. Ben bile bile öldüm yani orada, belli yani.
Two thousand years later.
Yata yata yine maçı bitirdik ha, on üç kişi kaldı. Bir de diyorsunuz ki Ferdi Livik'te puan almak zor, rank kasmak zor, Erangel'da zor, hepsi zor. Sen nasıl kasıyorsun? Vallahi hiçbir şey yapmıyorum, yatıyorum puan alıyorum oğlum. Bu maç sıfır kill ölüp on puan alacağım seyret. O kadar verir mi ki lan acaba? Peli. Bir de bakmışsın iki leş win. Tam bizim işimiz. Sanırım ilk killimiz geliyor. Ne diyorsun bu konu hakkında? Neden olmasın? Kulübeye girdi lan. Güzel, ilk killimizi aldık. Şimdi senin ne güzel loot'un vardır değil mi? Sen benim için bütün haritayı lootlamışsındır ha. Oh yarasın. Vay P doksan M dört. Daha ne isteyek ki? Bir şey diyeyim mi? Tam loot'u aldığımda ölmem yok mu şu an? Olsa kötü olur lan. Gerek yok. Tamam, şunu da al kardeşim. Mis, tertemiz lootum yok mu? Var, bence de var. Gelmedi mi iki leşle win? Yapmadık mı öyle bir çılgınlık? Orada Büşra diye biri var. Orada bir arabamız var. Son iki kişi. Mamut'a çökebilirim aslında, biliyor musunuz? Son bir kişi.
Nasıl lan, o adam değil miymiş? Oğlum adama benzemiyor mu? Benziyor. Lan oğlum. Yapmamam gerekiyordu sanki ama yaptık. Bir de sekti geldi. Allah'a emanetsin, kendine iyi davran. beş beş win. Güzel de kolaydı. Yata yata kardeşim. Yata yata. Hiç kendimi yordum. Yo, bana ne. beş beş win'e sence birlikte kaç puan verir? Ben diyorum ki yirmi bir puan verir diyorum ve victory time'a basıyorum. Bakalım kaç verecek? yirmi dört verdi. Çok iyi. Evet, bu videolukta benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.